Bence bir sürü e, trio yani trik noktası olan, bir sürü e, karmaşası olan güzel bir kaliteli bir soru. Şimdi hemen çözmek için sabırsızlanıyorum bile. Ben bir yanlış çözebilirim çözerken. O yüzden kese kese doğru bir şekilde çözeceğim. Şimdi başladım. Fx ikinci dereceden, gx birinci dereceden polinom fonksiyonu ve fonksiyonu olmak üzere çözüm için şartlı inceleme tablosu gösterilmiştir diyor. Bunları vermiş bize. Eşitsizliği sağlandığına göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi burada bizim bir x iki kökümüz var, bir de x bir kökümüz var. Bunun içi dolu. Diğerinin içi boş. Diğerinin içi boşsa şu hx'e göre bakacaksak o zaman demek ki bir x eksi x bir kökü aşağıdaki bunun içi boş. Değil mi? Tamam. Bir de şunları da unutmayalım. Fx ikinci dereceden, gx birinci dereceden bir fonksiyon. O zaman şimdi bunun da baş katsayısı atıyorum m olsun. Hatta direkt şöyle yapalım. Gx eşittir o zaman. Aşağıda olacak ya. X eksi x bir çarpı baş katsayısı da m olsun. Fx'e bakalım bir de. Fx eşittir. Ee, k çarpı herhangi bir baş katsayı ve bu da bunun kökü olmak zorunda. X eksi x iki. Buraya x iki yazamamamızın sebebi e, burada bir G, gx birinci dereceden dediği için olmaz. Yazamayız başka bir kök gx'e. E, k çarpı x eksi x iki. Tamam, buraya kadar tamam. Bir de şurada bir tane daha kök var. O zaman bunu yazalım. K çarpı x eksi x iki, bir şey daha, bir tane daha var. İkinci dereceden denklem dediğine göre. İkinci dereceden dediğine göre. Bir de m çarpı x eksi x birin x'in de karesi var g kare dediği için böylece aldım. Şimdi şurada ne var? Bir tane çift katlı kök oldu değil mi? Bu x bir çift katlı oldu. Bu şimdi ama burada neden iki tane böyle nokta nokta değil de şurayı sildiğim zaman gördüğünüz gibi tek nokta var. Demek ki bir şekilde sadeleşiyor değil mi orası? O zaman üstteki denklemde bir tane x eksi x bir var ki onlar sadeleştiği zaman şu x'i şurada bir tane x eksi bir kalıyor. Üssü, üssü bir kalıyor. O zaman buranın da fx'in de şeyini bulmuş olduk, formülünü. Şu nokta nokta dediğim yeri silip x eksi x bir yazıyorum. Şimdi buraya kadar bulduk. Bundan sonrası G A çarpı G türev A. Şimdi G türev A'yı bulalım ilk başta bir. G türev A ne? E, M çarpı e, x eksi M çarpı e, M kare. Şimdi bir dakika. Şimdi G türev A dedik. G A dedik. Tamam. O zaman şimdi G A yerine A'yı koydum. M çarpı A eksi bir çarpı A dedim. A, A eksi bir değil. A eksi x bir.
Çarpı m dedim. Bu da m kare çarpı a eksi x bir geldi. Ve buna da küçüktür sıfır demişiz değil mi? O zaman bakalım küçüktür sıfır mıymış? Şu rengi de bir değiştirmek istiyorum. Tamam. Ee, m kare. M kare ne? Artı. Çünkü bir şeyin karesi zaten her zaman artıdır. Bunu baştan söyledik. A eksi x bir. x bir e, negatif. A eksi x bir. Şunu kullanacağız artık. A'dan eksi x bir çıkarsa negatif çıkar. Artı eksiden küçüktür sıfır. Yani bu kesinlikle doğru. İkinciye geçtik. F türev B çarpı F B demiş. İlk, ilk önce bir f türev x'i bulalım değil mi biz? F türev x de k çarpı x eksi iki çarpı, şimdi bak şu kas, baş katsayıyı yazıyoruz. Sonra da türevini almaya başladık. Bunu da direkt kısa yönden yazıyorum. Çok uzun sürmesin diye video. Siz yapınca görürsünüz. X eksi x bir artı x eksi x iki oluyor. Bunu da hemen f türev x eşittir diyelim. K çarpı iki x eksi x bir eksi x iki. Sonra buraya ne yazacağız? B yazacağız. F türev B olacak şurası. F türev B. Yazalım. Ee, K çarpı iki B eksi x bire eksi x iki. Bu tamam. Bir de F B'miz var. F B dediğimiz ne? Artı. F B artı. F türev B ne? Zaten burada zaten belli. Şu x bir ile x ikinin arasında kaldığı için artı dedim burada. Bunu da söylemeden yapmayın. Şunu nasıl artı oldu dersiniz. F türev B'den iki B x bir x iki birbirinden çıkarıyoruz iki B ile. Biz şimdi B'nin değerini bilmiyoruz. x bir ile x ikiyi de bilmiyoruz. Biz bunları çıkarınca ne olduğunu bilemeyiz ki yani. Bunlar ıh, bilemeyiz. Şöyle bir şey kalır. O yüzden bu olmadı. Gitti. Üçüncü G türev C. Bu zaten basit. G'nin türevini aldığımız zaman zaten ne oluyor? Direkt M oluyor. M büyüktür sıfır demiş. Biz M hakkında hiçbir şey söylemedik. Konuştuysak M kare hakkında konuştuk. Zaten bir şeyin karesi sıfırdan farklı bir sayının karesi, bir bilinmeyenin karesi her zaman pozitiftir zaten. Ama bunu bilemeyiz. O yüzden üç de gitti. Cevabımız yalnız bir.